Yepyeni bir GTA 5 videosuna hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün GTA 5'te ne hayal edersek, ne dilersek gerçek oluyor. Oğlum videoya bak. Şu anda Franklin'in iğrenç evinde uyandık dostlarım, bakın. Franklin'in hemen arkasında bakın şöyle Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir şey var. Bu eşya sayesinde bakın şu Franklin'in hemen altındaki şu yerdeki dostlarım, şu Alaaddin'in sihirli lambası sayesinde bugün GTA 5'te dilediğim her şey gerçek olacak. Bak manyak bir video sizlere bekliyor. Bu videoyu böyle sonuna kadar izleyin. Keyiften dört köşe olacaksınız. Dilediğim her şeyin gerçek olduğu video serisinin devamının gelmesini istiyorsanız hemen alttan videoya bir like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Eğer kanalıma abone olursan görmüş olduğun gibi videomda ismin ekranda çıkıyor. Abi ben çok heyecanlıyım dostlarım. Bugün var ya öyle dileklerim, öyle hayallerim var ki hepsini gerçek hayatta olmasa bile GTA 5'te gerçekleştireceğim. Öncelikle bakın, bu lamba dostlarım konuşabiliyor ya. Değişik böyle mistik bir ses var ve bu ses konuşabiliyor. Yankılı bir ses geliyor. Bakın dinleyin şimdi. Hu hu. Alaaddin, ne yapıyorsun?
İyiyim Franklin. Beni envanterine almayacak mısın? Dilediğin her şey gerçek olacak.
Çok değişik korkunç bir sesi var dostlarım yani, tırsmadım değil. Neyse bak şimdi buna yaklaşıyorum bak. E'ye bastım, envanterimden çıktı. Bastım, envanterimi aldım. Abi artık GTA 5'te dilediğim her şey gerçek olacak dostlarım. Her şey. Bak bu hakkımızı güzel kullanmamız lazım. Güzel şeyler dilememiz lazım. Şu an tam Alaaddin'i dostlarım içimize aldık. Evden çıkalım. Tamam, evden çıktım dostlarım. Şu anda Franklin'in bu evinden çıktım. Yani ilk bak aklıma da ilk şey geliyor. Ben arabaları seven bir insanım. Aklıma direkt bak daha evden çıkar çıkmaz aklıma araba geliyor dostlarım. Arabasız yapamıyorum yani, ne yapayım. Franklin'in de arabası yok. Yani artık bu evde yaşıyor Franklin. Arabası yok. O yüzden ilk olarak bir araba dileyeceğim dostlarım. Benim hayalimde bir araba var. Belki aranızda bilenler vardır. Dodge Challenger bakın. Ekranda şu an fotoğrafını görüyorsunuz. Dodge Challenger arabam olsun çok isterdim. Böyle 6.4 motorlu Hemi ya da SRT Hellcat olabilir. Yani çok böyle yüksek motorlu arabaları seviyorum. Ve isteyeceğim araba dostlarım kesinlikle Dodge Challenger olurdu. O yüzden yani GTA 5'te Dodge Challenger var mı bilmiyorum. Ama hayal ettiğimde gerçek olmasını istiyorum. O yüzden şimdi bakın direkt hayal tuşuma basacağım. Bastım bak, şu an sesim yankılı çıkıyor. Duyuyorsunuz. Şu an sesimin yankılı çıktığını duyuyorsunuz. Sesim yankılı geliyor. Bunun sebebi abi şu anda hayal evrenindeyim. Hayal evrenindeyim. Dileğimi diliyorum. Alaaddin, Alaaddin, bir tane Dodge Challenger 2024 model Hellcat istiyorum. Geldi dostlarım, geldi. Vallahi geldi. Geldi. Yes. Hayalim gerçek oldu. Oğlum GTA 5'te bu araba yok ki, nasıl geldi? Çıldıracağım şimdi. Abi hayalimdeki araba. Ben bu arabayı gerçekten çok istiyorum dostlarım. Dodge Challenger çok seviyorum ben bu arabayı. Hemi motor bu. Hemi motorlu yok lan, SRT mi? Hemi motor dostlarım. 5.7 litre motor hacmi var. Hocam yavaş ol, o arabayı çarpma, vururum seni ha. Abi benim hayalimdeki araba. Bu araba normalde GTA 5'te yok ama dostlarım bugünkü videomuz özel GTA 5'e geldi. Çünkü ben diledim ve gerçek oldu bakın. Allah'ım inşallah şu arabayı gerçek hayatta alabilirim. Çok istiyorum dostlarım ama çok pahalı bu arabalar ya. Çok pahalı ya. Nasıl alacağız ya? Ama çok güzel dostlarım araba. Bakın içine falan bakacağım şimdi bak. Dışarıdan bir bakalım. Ben bu arabayı modifiyeciye de götürürüm bu arada. Vallahi modifiyeciye de götürürüm, bir içine bakmak istiyorum. Allah'ım delireceğim. Şu an çok iyi hissediyorum dostlarım kendimi. Çalıştım araba. Çalıştı.
Allah'ım. Abi şu arabanın güzelliğine bakar mısınız? Arabanın önü kalkıyor mu? Kalkıyor. <laughs> Abi içini birebir yapmışlar dostlarım. Arabanın içini birebir yapmışlar bakın. Çok güzel. Efsane. Abi ilk dileğim şu an gerçek oldu bakın. Dodge Challenger diledim de şu anda gerçek oldu. Abi burada kavgam var hocam, ne oluyor, durun. Abi direkt bak, hiç vakit kaybetmeden dostlarım bu arabayı direkt modifiyeciye götüreceğim. Şu anda araba stok halinde büyük ihtimal. Çok hızlı olacağını düşünmüyorum. Yani çok fazla hızlı bir araba olacağını düşünmüyorum ama efsane bir araba dostlarım. Bu arabayı yorumlarda puanlayın. Onun üzerinden kaç veriyorsunuz? Tabii ki de bugün sadece araba dilemeyeceğim yani. Başka şeyler de dileyeceğim, haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Sadece araba dileyeceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz ama abi çok iyi be. Bak bak nasıl hızlanıyor dostlarım, hızlı da bayağı. Bir de daha modifiye etmedik arabayı. Bir de modifiye ettikten sonrasını düşünün. Siz de hayalinizdeki arabayı, yani hayalinizde dilediğiniz ne araba varsa mesela ileride büyüyünce hangi arabaya sahip olmak istiyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Benim her zaman hayalim dostlarım, küçüklükten beri böyle Amerikan arabalarını severim, böyle muscle car'ları çok seviyorum. Hayalim bu araba. Yani bende de bir tane muscle car var dostlarım ama eski model bir muscle car var gerçek hayatta. Ama tabii ki de böyle yeni model bir arabam çok olsun isterdim yani, böyle 2024 sıfır böyle efsane mükemmel bir arabam olmasını çok isterdim. İnşallah bu videoya like atan ve abone olan kardeşlerimin hayallerinin hepsi gerçek olur. En güzel arabalar onların olur diyorum. Ve ilk hayalimizi dedik, gerçek oldu ama bugün bak fantastik hayallerim var dostlarım. Yani bu başlangıç sadece. Bu çok basit bir hayaldi yani. Bu başlangıç. Şimdi modifiyeciye geldim dostlarım. Önce bir sınırsız para dileyeceğim. Yani mantıken modifiye yapacağız arabaya, işte bir şeyler alacağız. Para lazım. O yüzden direktman çalıştırıyorum hayal tuşumu. Alaaddin. Alaaddin. Sınırsız para istiyorum. Tamam diledim bakalım. Şu an kapattım hayal tuşumu. Geldi. 9 milyon 10 milyon dolarım geldi dostlarım. 10 milyon dolarım oldu. Oy hemen sok arabayı modifiyeci. Allah arabanın önü kalkıyordur. Abi arabayı modifiyeciye sok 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 sok. Dodge Challenger man. Dodge Challenger man dostlarım, arabayı hemen modifiye edeceğiz şimdi çok hızlı bir şekilde. Abi direktman bak arabayı bir tamir et. Armor'a gel. Fulle. Brakes'e gel. Fulle. Bumpers'a gel. Oha bak bumpers'ları da var. Allah'ım çok güzel. Çok güzel lan. Ne takalım dostlarım? Hepsi birbirinden güzel bu arada. Abi bunu Demon. Hellcat. Hellcat var, Demon var. Abi Demon dur. Engine'i fulle. Exhaust. Exhaust ne var? Oha bu daha güzelmiş. Fenders neymiş? Ha buradaki yazılar dostlarım. Abi direktman Hemi Badges değil. SRT mi yapalım? Ne yapalım? Red Eye mı? En pahalısı Red Eye'miş. Red Eye yaptım abi. Red Eye yaptım. Grill. Grill de ekle abi. Hood. Aha bakın dostlarım kaputu ekleyebiliyoruz. Durun kaputu ne yapalım? Abi şöyle yapalım bak, böyle yapalım abi. Demon. Kornayı boş ver. Işıkları boş ver. Plate'i boş ver. Arabayı boyayalım mı dostlarım? Aa livery de ekleyebiliyoruz arabaya. Dur. Oy! Dostlarım liverilere bakın. Çok iyi. Yok bu güzel değil. Bence bunu ekleyelim. Tamam bu güzel dostlarım. Bunu ekledik. Arabanın rengiyle oynamayacağım bu arada. Roll cage'de mi ekleyebiliyoruz? Oy! Ekle. Çatıya bakalım ne ekleyebiliyoruz. Aa sunroof dostlarım, sunroof ekledim bakın, sunroof. Sunroof da ekle. Skirts. Skirts de ekle. Spoiler. Abi spoiler akar mı? Kanat mı? Yok kanat gitmez. Bu. Bu çok iyi. Süspansiyon ekle. Transmission ekle. Turbo da ekle. Tuning de yap abi. Arabanın lastiklerine dokunmayacağım. Window. Camları dostlarım filmliyoruz. Ve arabamız hazır abi. Arabamız manyak oldu dostlarım bakın. Hayalimdeki araba işte. Gerçek hayatta bu arabam olsun çok isterdim. Vallahi çok isterdim. Oy! Abi hemen bir arabaya hız testi yapacağım. Hemen bir arabaya hız testi yapacağım. Abi araba çok güzel oldu. Yemin billah çok güzel oldu be. Abi hayalimdeki araba işte bak. Bir deneyelim bakalım.
Nasıl hızlanıyor lan? Nasıl vites atıyor dostlarım araba, gördün mü vites nasıl değişiyor? Tok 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 hızlıca değiştiriyor. Oğlum manyak bir şey oldu be. Manyak bir şey oldu. Yardır Franklin, arabanın tadını çıkar. Aferin oğlum benim evladım. Of. Of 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 dostlarım, böyle bir arabamız varken bir de bir tane kız arkadaş dilemeyelim mi ya? Bir de bir kız arkadaş dileyelim. Biliyorsunuz ki Franklin'le Tracy benim videolarımda biliyorsunuz ki dostlarım sevgililerdi ama Franklin'in evine haciz geldikten sonra, parasını kaybettikten sonra ayrılmışlardı. O yüzden Franklin'e şöyle güzel bir kız arkadaş dileyelim. Arabayı şöyle çekelim dostlarım, şöyle durun. Arabamızı çekelim şöyle. Hemen abi diğer hayalime geçiyorum. Abi şuraya çek arabayı, çektim tamam. Arabam var ya yakıyor ya, yakıyor, efsane ya, mükemmel bir şey ya. Hemen dostlarım dileğimi diliyorum. Tuşun babasıyım. Alaaddin, Alaaddin. Çok güzel bir kız arkadaş diliyorum. Aha! Vallahi geldi, kız arkadaş geldi. <laughs> Merhaba hanımefendi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız? Franklin Clinton değil mi?
Evet evet, ta kendisi, ta kendisi. Hanımefendi, tanıştım, memnun oldum bu arada. Ben Franklin. Los Santos'taki en manyak adamlardan bir tanesiyim ve sizle tanıştığıma çok memnun oldum. Harika gözüküyorsunuz. İsterseniz size arabamı göstereyim.
Ha, tabii ki olur. Arabanızı çok merak ettim.
Gelin gelin buyurun. Bakın burada harika bir araba var. Bu arabayı daha yeni modifiye ettim. Dostlarım kız arkadaşım oldu. Bu arabayı daha yeni modifiye ettim. Çok güzel bir araba oldu. Dodge Challenger 2024 model Hellcat modeli.
Franklin Bey, gerçekten harika bir arabanız varmış. Bana bir tur attırır mısınız?
Ya arabayı size sürdüremem. Çünkü yani belki araba sürmeyi bilmiyorsunuz ama gelin istiyorsanız dostlarım biraz ablaya birazcık dostlarım heyecan yaşatalım. Gel gel abla bin. Abla bin gel abla bin bin. Bin abla, bir daha hayatta nerede bineceğim böyle arabaya? Evet dostlarım, evet şimdi bindi ablamız. Ablamız arabaya bindi. Abla bak şimdi sana şov yapacağım dostlarım. Ablayı birazcık etkilemek lazım. Abla ne diyorum oğlum? Burada isminiz... Allah! Çok pardon. Ah arabam ne oldu arabama? Hayır! Arabamın boyası gitti. Bir dakika dileyeceğim dostlarım. Doğrudan her istediğim gerçek oluyor ki benim. Alaaddin, Alaaddin. Arabam hiç bozulmasın. Çarptığım zaman hiçbir şey olmasın. Arabam tamir olsun. Oha! Araba tamir oldu dostlarım. İşte bu kadar kolay. Durun şimdi ablanın bir ismini sorayım. Hanımefendi, isminiz neydi acaba?
Benim ismim Patricia.
Patricia, memnun oldum. Şimdi bak Patricia, sana hayatının şokunu yaşatayım mı? İzlemek ister misin?
Olur tabii ki, bekliyorum.
İzle şimdi bak. Bak hayatının şokuna hazır mısın bak. Bak bunu da bir daha hiçbir yerde göremezsin. Bak burnout yapıyorum. 3, 2, 1, boom!
Allah!
Dur kız bağırma, tamam dur <laughs> bağırma dostum, nasıl bağırıyor ya. Dur dur bak sana bir hemen bir 0-100 yapalım bak bir yerden dostlarım. Patricia'nın aklını bir almak lazım artık. Patricia'nın aklını bir alalım. Patricia yardırıyorum şu an. Allah Patricia. Ablam ablam iyi misin? Abla arabadan indi dostlarım. Dur abla, abla bir şeyin var mı? Abla öldü herhalde dostlarım. Ya of kaza yaptık, abla gitti ya. Dur bakayım bir kalkıyor mu? Dostlarım GG oldu abla ya. Neyse şuraya girin de yeni bir kız arkadaş <laughs> hayal edeyim dostlarım. Çok kız yapmak iyi değilmiş demek ki yani. Vallahi çok kız yapmak iyi değilmiş. Şöyle bir of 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 babacım, bu nedir be babacım ya? Bu nedir lan, bu nedir oğlum ya? Boom, it's Babo man, the best in the world oğlum. Boom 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 boom. Dostlarım yeni bir kız arkadaş dileyelim ya, böyle olmadı. Hemen bir yeni bir kız arkadaş diliyorum. Alaaddin, Alaaddin bana bir kız arkadaş ver. Aha geldi. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız? Ben Deniz. Franklin değil mi? Memnun oldum.
Memnun oldum, memnun oldum Deniz Hanım, buyurun gelin. Binin arabaya, buyurun buyurun buyurun, binin binin. Tamam dostlarım, yeni kız arkadaş hemen geldi. Abla orada sıkıntı yani, kaza yapınca dostlarım şey oldu. Arabaya bindirelim Deniz ablayı, Deniz Hanım'ı. Deniz Hanım, biraz turlamak ister misiniz?
Ben gerçekten çok severim hızlı arabaları. Bu araba şey değil mi? Dodge Challenger. Biliyorum ben.
Evet bak dostlarım, arabaya da ilgisi var ablanın. Tamam bu sefer kaza yapmayalım da dostlarım, bu ablayı da şey yapmayalım. Direkt bu niye ters şeritten gidiyor? Ben yanlış oldum muyum lan acaba? Biraz ablaya hayatının şokunu yaşatacağım. Daha bu arada dileyeceğimiz çok şey var. Birazcık şu arabanın tadını çıkarmak istiyorum. Sadece bir top speed denemesi yapmak istiyorum. Oğlum araba ne hızlanıyor be, ne hızlanıyor be. Aa dostlarım, acaba şey mi yapsak? Deniz'e bir soralım bakalım, hayalinde bir şey var mı? Mesela onun hayalinde bir şey varsa ben onun adına hayal edeyim. Dileyim. Hayalim gerçek olsun. Kadına da bir iyilik yapmış olalım. Bence öyle yapalım. Ne diyorsunuz? Bence mantıklıdır. Şuradan bir döneyim, dön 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 dön. Şuraya bir gir abi. Deniz Hanım, hayatınızda böyle en büyük hayaliniz ne? Yani ne olmasını istersiniz? En büyük hayaliniz.
Ya benim en büyük hayalim aslında Vinewood tepelerinde bir ev yani bir villa da olur. Öyle bir hayalim var ama işte yani memur maaşı zor yani o mümkün değil oradan ev almamız artık. Yani en büyük hayalim bu.
Ya Deniz Hanım, siz bana bırakın ya. Aa, siz bana bırakın Deniz Hanım. Hemen hallediyorum. Hemen bekleyin.
Ha, gerçekten mi? Ay bir heyecan bastı ayol.
Durun durun, hemen hallediyorum. Sakin olun. Hemen buradayım ben. Halledeceğim ya. Dostlarım, kadının Vinewood tepelerinden ev istiyormuş ya. Kadına bir ev alalım, ayıptır ya. Alaaddin, Alaaddin. Vinewood tepelerinden bir villa ver bana. Bakalım mı dostlarım, hayalim gerçek olmuş mu? Olmuş! Bir dakika, bu Frank'in eski evi. Vallahi olmuş dostlarım, bakın ev. Vallahi ev, bir dakika, ev oldu oldu oldu. Durun Deniz'e haber vereyim. Deniz Hanım, eviniz hayırlı olsun.
Ne? Gerçekten mi? Ay, ay çok sevindim. Ay Franklin'cim benimle evlen ya. Gerçekten benimle evlenir misin?
Ya abla hemen abartma, dur Deniz'ciğim hemen abartma ya. Hemen abartmana gerek yok, hemen abartma, hemen abartma, sakin ol. Seni bir evine götürelim. Bakın dostlarım, ablaya direktman, hanım ablaya ev diledim ve direktman oyunda ev geldi. Abi bu video dünyanın en güzel videosu ya. Keşke takipçilerimle çekebilsem dostlarım, takipçilerim ne istiyorsa onu yapmak isterdim. Şimdi manyak arabamla dostlarım direktman hasar almayan arabamla, bakın ayrıca hasar da almıyor bu araba. Çünkü bunu diledik, hayal ettik ve oldu. Şimdi direkt bu ablayı, Deniz'i evine götüreyim, evine bir bırakayım, sonra farklı hayallerim olacak. Onu da söyleyeyim yani. Daha bu başlangıç dediğim gibi. Şimdi direktman mükemmel Dodge Challenger'ımla, hayalimdeki arabayla, bakın arabayı vuruyorum hiçbir şey olmuyor. Hayalimdeki arabayla direktman Deniz'in yeni evini ben de merak ediyorum. Nasıl bir ev geldi? Kadının hayali Vinewood tepelerinden, lan bu nasıl geliyor? Kadının hayali Vinewood tepelerinden bir evinin olmasıymış. Bakalım şimdi nasıl olacak? Ben de merak ettim. Deniz'i evine götürelim. Onu evine bırakalım. Evinde mutlu mutlu yaşasın. Biraz iyilik yapalım. Hep bize olmaz hocam. Ben şu ana kadar sadece bir araba diledim. Bir de kız arkadaş diledim. O kadar. Başka bir şey dilemedim yani. Franklin yardır oğlum, bastır lan şu altındaki arabanın hakkını ver oğlum. Altındaki arabanın hakkını ver. Şovunu yap Franklin. Şovunu yapacaksın. Bu arabanın hakkı verilecek Franklin. Nereden süreceğim bir daha sen böyle arabayı ha? Nereden süreceğim Franklin? Abi geldik. Bir dakika, burası. Burası yeni evim mi? Lan ne güzel ev almış kadın. Oha, garajı da var. Dur arabayı şöyle içeriye sokayım. Hah.
Hah, Deniz Hanım evinize geldik, buyurun gelin. Bakın yeni eviniz. İşte bu kadar kolay hayat. Bak gördün mü, bak yeni malikanesi dostlarım. Yeni villası burası, haritada da görüyorsunuz. Deniz abla artık burada oturacak. Abla gel şöyle. Gel ablacığım, Deniz'cim gel. Gel Deniz'cim. Bir anda evlilik falan teklif etti dostlarım. Kadın gaza geldi herhalde. Bak bu tarafa doğru gel. Evine gir, evinde takıl. Çok güzelmiş dostlarım evi bu arada. Bir dakika arka bahçeyi falan gezeyim. Arka bahçesi var mı evin? Herhalde buradan girilmiyor. Yani illa vardır dostlarım arka bahçesi de. Hah, Deniz de geldi. Deniz'ciğim yeni evini beğendin mi?
Ay şimdi gerçekten bu ev benim mi? Ay gerçekten şu an çok iyi hissediyorum kendimi Franklin Bey. Size çok teşekkür ederim. İyi ki tanışmışım sizinle. <laughs> Ay çok evimin içine bakabilir miyim?
Tabi bakın bakın, siz gidin evinizin içine bakın, benim birkaç işim var, gelirim uğrarım sonra. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz Deniz Hanım. Yani benim adım Franklin Clinton. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. İyi akşamlar. Tamam dostlarım, Deniz Hanım raconu kestik. Deniz Hanım evine baksın. Biz de ne yapalım? Biz de ne yapalım? Gidelim. Başka hayaller dileyelim ya. Valla birazcık farklı şeyler dilemek istiyorum. Ama arabam çok iyi be. Arabam mükemmel ya. Abi bu sefer ne dileyeceğim biliyor musunuz? Bu arabayı Deniz'e bırakıyorum. Dostlarım Dodge Challenger'ı Deniz ablaya bıraktı. Deniz evinde arabası da var artık, yaşasın kendi kendine. Ben abi bir tane altın kaplamalı, bak hayalimde. Dostlarım altın kaplamalı bir helikopter dilemek istiyorum. Böyle lüks, ultra lüks bir altın kaplamalı bir helikopter dileyeceğim Alaaddin'den. Alaaddin, Alaaddin, altın kaplamalı 24 ayar altın kaplamalı lüks bir helikopter diliyorum. Bir de bu helikopter şu anda bulunduğum garajın önünde bulunduğum evin çatısına gelsin. Tamam dostlarım, dileğimi şu an diledim. Bakalım abi evin çatısına helikopter gelmiş mi? Gelmiş! Allah çarpsın gelmiş. Bir dakika, bir şey daha dileyeceğim. Alaaddin, Alaaddin, beni şu anda baktığım evin çatısına ışınla. Aa, ışınlandım. Helal sana be Alaaddin, helal sana be Alaaddin. Dostlarım bakın diğer dileğim de gerçekleşti. O altın kaplamalı ultra lüks bir helikoptere sahibiz şu an. Of of of, bin şu helikoptere Franklin, bin. Abi bu videolar çok güzelmiş dostlarım. Devamını istiyorsanız beğeni butonunu kırın valla. Yorumlara da bir dahaki bölümde eğer severseniz, like gelirse bir dahaki bölümde ne dilememi istediğinizi söyleyin. Onları dileyeyim. Şu anda dostlarım bakın ultra lüks altın kaplama helikopterimle Los Santos'un üzerinde uçuyorum. Efsane be. Öf be. Yardır be Franklin. Hak ettin bunu be koçum. Hak ettin bunu be Franklin. Şimdi bakın ne yapalım biliyor musunuz? Bence bu helikopterle dostlarım direktman Los Santos'taki en büyük binanın üstüne çıkacağım. Abi şu an çok havalı lan bu arada helikopterim. İçine bakayım helikopterin içi nasılmış? Aa bakın premium bayağı bayağı güzel. Altın kaplama helikopter de dostlarım ilk kez görüyorum. Bir insan niye helikopterini altın kaplatır? Yani bu zenginlerin de dostlarım parayı nereye harcayacağını şaşırmışlar. Ben böyle bir şey görmedim. Şu yukarıya çık. Şu binanın tepesine bir çıkalım dostlarım birazcık. Şu tepeye bir çıkmak istiyorum. Hemen çık Franklin şöyle yavaşla bak. Güzel indir o helikopter. Güzel helikopter o. Helikopteri güzel indir. Helikopteri güzel indir ha. İndir. İndir. Of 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 of. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Bakın dostlarım mesela bir şeyi merak etmişimdir. Hani şurada bir tane bakın FBI binası var. Gördünüz mü FBI binası? Mesela bu FBI binasının içine girmeyi dilesem girebilir miyim lan acaba? Ne diyorsunuz? Olabilir mi öyle bir şey? Belki de olabilir. Bu binaların içine hep merak etmişimdir. Bir dakika şu helikopterimi şuraya sağ salim indireyim. Şu FBI binasının içine <laughs> inmeyi dileyeceğim. Bir denemiş oluruz hem. Bir dakika şuraya bir gel bakayım. Hep bu binaların içini merak etmişimdir. Acaba FBI'ler falan var mıdır? İn abi aşağı. Heh. İndirdim dostlarım. Mesela bu binanın içine şu an girebiliyor muyum? Deneyeceğim bir. Silahım yok.
Dostlarım her tüm silahları bir dileyim bir önce bir Alaaddin'den. Alaaddin, Alaaddin, oyundaki tüm silahları bana ver. Hah tamam dostlarım. Dileğim gerçek oldu. Şimdi bakın elime bir tane silah. Oğlum bakın içerisi var buranın dostlarım. İçeriye girebiliyor muyum acaba? Bir dileyim mi? Diliyorum, bir dakika diliyorum. Bekleyin. Alaaddin, Alaaddin, FBI binasının içine girmeyi diliyorum. Allah! Girdim! Dostlarım girdim, içine girdim. Vallahi içine girdim. Dur lan gezelim birazcık. Oha! Los Santos'taki FBI binasının içine girdim dostlarım, fotoğraflara bakın. Lan çok iyi. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Oğlum manyak lan. Süper abi, süper, bakın. İçi de bayağı büyük bunun. Burada herhalde ünlü FBI ajanları var dostlarım. Burada communication yazıyor. Ne burada, ne var hocam burada? Ha burada bilgi işlemciler var. Bakın bilgisayarlar falan var. İçeride kimse yok herhalde dostlarım. Bugün pazar ya. Herhalde pazar olduğu için herhalde şey, izinliler dostlarım. İçeride kimse yok. Dur lan daha gidebiliyor muyuz acaba, merak ettim, bekleyin. Vallahi aşırı merak ettim. Oğlum bunu bile dileyebiliyoruz lan. Aa bak buradan çıkabiliyorum. Alarm çalıyor herhalde ben şey yapıyorum diye. Yo çalmıyor da. Aa bak buradan aşağıda inebiliyorum oğlum, ne kadar büyük burası. Buraya girebiliyor muyum? Allah kafayı vurma Franklin, dur. Aa girdim. Federal Investigation Bureau. Abi çok iyi be. Çok iyi be. Lan buraya ne olmuş? Oha! FBI binasının içine bakın dostlarım. Yanmış FBI binasının içi. Lan buraya saldırı mı düzenlendi acaba? Oha! Şuraya bakın dostlarım. Lan buradan dışarıyı görebiliyorum. Vay anasını bacısını yuh. Biraz içini gezmeye devam edelim. Vallahi merak ettim ha. Buraları kim yapmış lan böyle koca FBI binasını paramparça etmişler dostlarım. Buradan girilmiyor. Herhalde buradan devam edeceğim. Vay anasını bacısını yuh lan. Yuh lan. Şunu aç bir communication. Yine iletişim odası var burada. Oğlum ne kadar büyük burası. Git git bitmiyor. Burayı niye patlatmışlar? Kim patlatmış acaba dostlarım? Biliyorsanız yorumlara yazın. Ben ilk kez FBI binasına giriyorum ve harbiden etraf patlamış. Hala bir de aşağı inebiliyor muyuz? E yuh artık. Neyse dostlarım, bu kadar FBI binası gezisi yeter. Ben bir yukarıya çıkayım. Lan hala aşağı iniliyor mu? Bir dakika çok merak ettim. Buradan da girebiliyor muyuz? Oha lan buradan da girebiliyorum oğlum. Dur lan acaba şuradan aşağı atlasam ne olur? Atlayabilir miyim? Hadi lan atla Franklin. Atladım. Dostlarım atladım. Öldüm. Dostlarım öldük. O kadar olur. Sıkıntı yok. Şimdi ben tekrardan çatıya geldim. Bu sefer aklıma çok troll dostlarım bir dilek geldi. Bak ne yapacağım biliyor musunuz? Aklıma aşırı troll bir hayal geldi. Şimdi bakın Los Santos'taki en yüksek binanın üzerine çıkacağım. Oraya çıktıktan sonra Lamar'ın buraya gelmesini dileyeceğim, tamam mı? Lamar'ı çağıracağım. Lamar'ı dostlarım binadan aşağı atacağım. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. O yüzden şimdi direkt şu binanın üzerine bir çıkayım, bekleyin. Efsane epik bir şey olacak. Bak şimdi izlemeye devam edin. <laughs> Bak şimdi bekleyin. Şuraya gel ha. Şuraya in Franklin. Düzgün in lan. Düzgün in ha. Düzgün in Franklin. Ya Franklin. Düzgün in şuraya ha. İn. Tamam. Bakın şimdi direkt ben dostlarım Lamar'ın buraya gelmesini diliyorum. Alaaddin, Alaaddin, Lamar'ı buraya getir. Aha! Lamar'ım, Lamar'ım benim. Lamar'ım kardeşim, canımın içi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hey Franklin, my boy. Ben buraya nasıl geldim man? Şu anda çok yüksekteyiz Franklin. Benim yükseklik korkum var.
Ya bir şey olmaz Lamar, gel gel. Lamar gel gel, bir şey bak, bir şey göstereceğim oğlum, gel şuraya lan 2 dakika gel. Bak gelsene bir Lamar, şu aşağı niye gelmiyorsun sen? Tırsıyor dostlarım, bak burada duramıyor. Bak ben burada durabilirim, sıkıntı yok. Hiç de korkmam yani, yükseklik korkumuz yok. La Lamar gelsene oğlum. Lamar gelsene lan, gel şuraya.
Gelemem kanka. Korkuyorum.
Bak helikopterler geçiyor kafandan, öleceksin, şuraya gel. Bir dakika bekle sen şimdi. Alaaddin, Alaaddin, Lamar'ı yanıma getir. Aha geldi. Tamam dostlarım geldi, Lamar geldi. Lamar bir şey diyeceğim kanka. Kendine iyi bak. Bay bay.
Oraya düştü ya. Yanlış yere düştü. Orada dostlarım bina şeysi varmış. Ölmez oradan ya. Neyse dostlarım, ben de şimdi bir aşağı atlayayım. Bir dakika, ölümsüz olmayı dileyeceğim ya. Alaaddin, Alaaddin, ölümsüz olmak istiyorum. İnşallah ölümsüz olmuşumdur dostlarım. Atlıyorum aşağı bakın. Atla aşağı Franklin, yardır. Paraşüt paraşüt yok oğlum. Paraşüt yok, kafayı vuracaksın. Ölmüyorum. Yes yes yes. Ümit is the bubbles, the best in the world oğlum. Evet dostlarım, aşağıda indik artık, tamam. Aşağı indik, güzel. Bayağı iyi dostlarım. Şimdi kafamda sizin çok seveceğiniz hayaller var. Oha abi nasıl bunu düşünün diyeceğiniz hayaller var. Bunları dilemek istiyorum ama sakin bir yere gitmemiz lazım. Sakin bir yer neresi olabilir hocam? Hocam sakin bir yer. Şurası sakin gibi duruyor. Şuraya bir gideyim. Mükemmel bir hayal dileyeceğim dostlarım şimdi. Bekleyin. Abi burası sakin mi? Burası vallahi sakin. Gir şuraya. Gir şuraya. Heh, tamam. Şimdi dostlarım burada direkt yeni dileklerimi diliyorum. Abi mesela şeyi merak ettim. Ben mesela Lionel Messi'yi dilesem. Lionel Messi biliyorsunuz, ekranda görüyorsunuz. Lionel Messi böyle bir adam yani. Futbolun en iyilerinden. Adını altın harflerle tarihe yazdırmış bir futbolcu. Arjantinli Goat deniyor kendisine. Tabi bence Ronaldo da yani tartışılır. Hangisi daha iyi yorumlara yazın, Ronaldo mu Messi mi? Ben bugün dostlarım mesela Lionel Messi yanımda istiyorum. Lionel Messi buraya gelsin istiyorum. Alaaddin, Alaaddin, Lionel Messi'yi yanıma getir. Lan!
Immens Messi, encara Messi, encara Messi.
Messi? Oğlum Messi geldi lan. Messi ne yapıyorsun? Lan dur, ne diyorsun oğlum, ben bilmiyorum Arjantinci, bilmiyorum, dur sakin ol. Dostlarım anlaşamıyoruz ama vallahi Messi geldi oğlum. Harbi Messi geldi lan. Messi bile dileyebiliyormuşum. Messi gel bakayım, koş bakayım bir, koş bakayım futbolcu gibi koşsana lan. Dostlarım koşmuyor. Futbol ben şey düşünüyordum, formasıyla falan gelir. Normal giyinip gelmiş ya. Biz nasıl anlaşacağız dostlarım bunda? Benim ufak İspanyolcam vardı da o kadar yok. Messi, are you speak Türkçe?
No, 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 la andra la casa la Turkish la Turco la andro la sta la che tu la casa Messi la casa Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi la casa la casa putte madre.
Yok dostlarım konuşamıyorum. Türkçesi yok adamın. Sıkıntı yok abi, yanında Messi var. Daha ne olsun abi, yanında Messi var ya. Abi yanında Messi var, daha ne olsun ya.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara
Lionel Messi yere attı, faul aldı. Franklin kırmızı kartı görüyor. Franklin kırmızı kartı görüyor. Abi çok iyi. Lan bir dakika, bir de Ronaldo'yu mu dilesem acaba? Harbiden lan Ronaldo'yu da dileyim, bunları dövüştüreyim dostlarım. Hangisi daha iyi orada karar verelim. Evet. Bunların ikisini dileyim, dövüşsünler. Hangisi yenerse o en iyi, dünyanın en iyi futbolcusu. Tamamdır. Messi, Ronaldo is here. Ronaldo is here, okay?
Oh, Ronaldo la casa la su, la casa Ronaldo casa con la casa per casa futbol la del Paris Saint-Germain, la Juventus. La casa Arab Ronaldo Arabistan'a gitti la casa Ronaldo diye paraya gitti Ronaldo spakandra Alessandri. Ben sakatır Amerika'ya gitti zaman Messi Messi Kandro bedeli dünyada topçusu barakandra Alessandro.
Bir şeyler dedi dostlarım ama çok anlayamadım, neyse. Ben direkt Ronaldo'yu da çağıracağım abi. Alaaddin, Alaaddin, Ronaldo'yu buraya getir. Cristiano Ronaldo su. Kardeş o Juventus formasıyla gelmiş. Oğlum hayallerim gerçek oluyor lan. Lan bir yanımda Ronaldo, bir yanımda Messi var. Böyle bir şey mümkün mü dostlarım? Bu nasıl bir şey? Çıldıracağım şimdi. Allah çarpsın çıldıracağım. Bir yanımda Ronaldo var, bir yanımda Messi var. Ronaldo, are you speak English?
No, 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 no,
<laughs>
Messi la kadro Messi dove c'è kadro lo la casa Juventus'tan gittim ben abi sakadro la niye Juventus forması üzerinde kadro la poi kadro la putte yazdan logo.
Yok dostlarım, bu da yok. Bunlar konuş. Ben bunu nasıl iletişim kuracağız ya? Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Yok dostlarım. Bunlardan tık yok. Abi çok iyi ama olsun. Bir de güzel bir araba dileyelim. Bir dakika, aklıma bir araba geldi. Alaaddin, Alaaddin. Buraya bir tane Audi RS7 getir. Aha, Audi RS7 de geldi. Bak bu araba da çok güzel dostlarım. Abi şu anda fanteziye bakar mısınız? Ben, Messi, Ronaldo takılmaya gidiyoruz. Messi arkaya otur lan. Küçükler arkaya oturur. Abi çok iyi lan, RS7 de geldi. Arabanın içine bakın dostlarım, gerçek Audi. Oğlum mükemmel be. Abi bu video var ya, beğeni rekoru kırmanız lazım ya. Bu videoya beğeni rekoru kırmanız lazım ya. Araba çok iyi basıyor. Araba çok iyi basıyor. Abi şu tabloya baksana bak. Bak Ronaldo burada, Messi burada. Bu nasıl bir fantezi lan? Audi RS7'nin içindeyiz ve dostlarım Messi ile Ronaldo ile araba sürüyorum. Ben şimdi bunlara ne yapacağımı biliyorum dostlarım. Bir dakika şey deneyeyim mi? Bekle, aklıma bir şey daha geldi. Havayı karlı yapalım abi. GTA 5'i karlı yapalım. Alaaddin, Alaaddin havayı karlı yap. Aha! Abi Los Santos'a bakın, full kar oldu dostlarım, çok iyi. Vallahi full kar oldu. Abi dilediğimiz her şeyin gerçek olması gerçekten dünyadaki en güzel şey. Ben şimdi bak bunu diledim ya. Abi her istediğimiz oluyor. Şimdi şey aklıma geldi, bakın arabamızda dostlarım Ronaldo ve Messi varken artık şu işe başlık getirmenin vakti geldi. Ronaldo mu daha iyi, Messi mi daha iyi? Bugün bu videoda şimdi bunu öğreneceksiniz. İkisini kapıştıracağım dostlarım. Kafes dövüşü yaptıracağım ve bu kafes dövüşü yapıldıktan sonra kimin daha iyi olduğunu öğreneceğiz. Biraz şu ama Audi RS7'yi denemek istiyorum abi. Şu Audi RS7'yi bir deneyelim bakalım. O bastır. Hayır ya, dur ya. Ronaldo pardon, özür dilerim. Messi özür dilerim. Özür dilerim, bekleyin. Bunlar iletişim kuramıyorum dostlarım. Bunlar çünkü şey, İngilizce bilmiyorlar, Türkçe de bilmiyorlar. Anca İspanyolca konuşuyorlar. Ben de İspanyolca bilmiyorum. Yani aslında biliyorum da dostlarım yani. Şu an yıl 2013 olduğu için 2013'te bilmiyordum. O yüzden bilmiyorum yani. Tamam şimdi bunları dövüştüreceğim. Güzel bir yer bulmam lazım. Bir ara sokakta falan dövüştüreyim bak. Burası güzel. Tamam şimdi bak burada bir dövüş yaptıralım dostlarım bunları. Ronaldo Messi'ye. Tam olarak burada bir dövüş yaptıralım. Şurada bir arabamızdan binelim. Ah tam yerine geldim ha. Vallahi tam yerine geldim. Abi kar da yağıyor. Efsane ya. Efsane, mükemmel ya. Abi şu Audi RS7'me bakın abi. Mükemmel ya. Mükemmel bebeğim, mükemmel. Bak lastiğe bak nasıl kayıyor bebeğim. Ümidisi babo. İnelim abi. İnin arkadaşlar, in. Messi, Ronaldo. Esakayna sokodur lesana fight logo de spero draga sendere androte samda be boxing ala drola pute la andra tu tasta lo andra sendro te cala trono pandro lo sakandra la otra si sina.
Oh, la sala si otra le.
Tamam dostlarım, dövüşmeyi kabul ettiler. Az önce İspanyolca bilmiyordum, öğrendim geldim. Evet, Ronaldo Messi dövüşü başlıyor. Hazır mıyız? Gençler hazır mıyız? Alaaddin, Alaaddin, Ronaldo ile Messi'yi kavga ettir. Büyük kavga başladı. Büyük kavga başladı, bakalım kim yenecek? Ronaldo mu Messi mi? İşte ilk yumruğu Messi attı. İlk yumruğu Messi attı. Sırada bakalım Ronaldo bir tane güzel bir yumruk attı. Vurdu. İkinci yumruğu vuruyor Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Hola hola hola. Dostlarım çok büyük kavga şu an. Bak Ronaldo daha iyi geçiriyor. Ronaldo bir tane daha vurdu. Ronaldo vuruyor. Ronaldo dünyanın en iyisi mi? Messi'yi 3 yumrukla paramparça etti. Cristiano Ronaldo el tranquilo. Peki Ronaldo'nun benimle dövüşmesine ne dersiniz dostlarım? Ronaldo benimle dövüşsün mü? Ne dersiniz? Dövüşsün diyenler bir like atsın hemen. Görüyorum chat sizi görüyorum şu an yazdığınızı. Yazın. Evet evet evet, dövüşsün dövüşsün. Yaz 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 yaz. Like at, at like'ı. Ronaldo. Pute madre.
Pute madre, la salada sono dove la casa della para contro la sacanata. Pute madre la salada che terà.
Parayı buldun da işte de sakandro gittin Arabistan'a sakandro sakandro. Zepon de pomo. Gel bakalım aslan. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. O Messi'ye benzemem ben. Gel, ben Franklin Clinton'ım. Gel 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 Ronaldo gel gel gel. Vur lan vur. Korkuyorsun değil mi? Hoppa. Nereye? Nereye geliyorsun? Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Bak gözüm kapalı. Göz kapalı şu an. İçgüdülerimle dövüşüyorum dostlarım. Gözlerim tamamen kapalı şu anda, içgüdülerimle dövüşüyorum. Gitti. Evet. Güle güle Ronaldo. Artık dünyanın topçusu Franklin dostlarım. Franklin Clinton El Tranquilo. Bence bu videoluk bu kadar olsun. Bakın bu hayal ediyorum gerçek oluyor serisinin devamını istiyorsanız, ikinci bölümü gelsin istiyorsanız hemen video like bırakıyorsun. Like butonunu parçalıyorsun. O butona böyle basıyorsun. Abone oluyorsun. Abone olman çok önemli. Ve şu anda yanımda çıkan, sağımda solumda çıkan kartlara tıklayarak da diğer GTA 5 videolarımı izliyorsun. Dediğim gibi like sayısı güzel olursa yeni bölüm gelecek. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Bakın bunları da tıklayarak bunları da izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki GTA 5 videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.